Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün üzücü bir olay konusunda açıklama yapacağım. Hepiniz biliyorsunuz sahte Şeyh Nurullah'ın yaptıklarını gördünüz. Belki kulaklarınızda, belki gözlerinizde inanamadınız ama maalesef bu adam böyle bir vahşeti, böyle bir sapıklığı yapmış. Bu da artık ses kaydıyla da ispatlanmış bir olay. Kendisi de itiraf ediyor. Bu yaptığı işi ne bu bir erkeklik işidir ne bir şehvet işidir. Yani hepimiz erkeğiz, hepimizin bir şehveti var. Bunun on iki yaşında bir çocuğa yaptığı resmen nedir? Bir sapıklıktır. Resmen bir caniliktir. Bunu lanetliyoruz. Allah-u Teala bunun hakkından gelsin diyoruz ve yetkililerin de bunun hakkından gelmesini, bunu en kısa zamanda cezalandırmasını istiyoruz bir Müslüman olarak. Şimdi üzüldü. Bunun biz kesinlikle bu sakallıydı, sarıklıydı, şeyhti diye savunulacak bir yanı var mı? Yok, kesinlikle. Yaptığı o pislik ortada. İkincisi bunun ne sakalı ne şeyhliği hepsi neydi? Sahteydi. Bunu iki sene önce Cübbeli Hoca sohbetlerde anlattı. Bundan şeyh değil, mürit bile olmaz. Bunun şeyhliği de yok diye söylendi. Ama maalesef yine dinlemedi millet, peşinden gitti. yirmi sene önce Fethullah Gülen'in ne olduğunu hocalarımız söyledi. Millet peşinden gitti. Ondan sonra Adnan Oktar'ın yirmi sene önce ne olduğu söylendi, peşinden gidildi. IŞİD çıktı, IŞİD'in ne olduğu söylendi, peşinden gidildi. Ama hepsinin ne olduğu ortaya çıkınca gene bizler, yani sakallı, cübbeliler, şalvarlar, tarikat ehli ne olduk? Gene biz kötü olduk. Sakallı görüyorlar, IŞİD'ci. Ondan sonra bizi görüyorlar, kedici, Adnan Oktarcı. Ondan sonra bizi görüyorlar, cemaatler işte devlete sızıyor bilmem ne. Zamanında hocalarımızın uyarmasına rağmen, bunlar sosyal medyada kanıtlı, bu uyarılara rağmen ne oluyor? Gene kabak bizim başımıza patlıyor. Neden? Çünkü karşı taraf üzüm yemek istemiyor, bağcıyı dövmek istiyor. FETÖ'nün de ne olduğunu söylendiği zaman dinlemediler. Adnan Oktar zamanında dinlemediler. IŞİD söylendiği zaman da dinlemediler. Nurullah hakkında da iki sene önce söylendi. Gene dinlemediler. Kendi şeyhinizi, cemaatinizi, tarikatınızı övmek için iftira atıyorsunuz dediler. İşte hepsinin pisliği çıktı. FETÖ'nün de, Adnan'ın da, IŞİD'in de, Nurullah'ın da pisliği çıktı ama kabak gene bize patlıyor. Maalesef diyorum, bunu üzülerek görüyoruz ama Allah var, ahiret var. Bunun hesabı sorulacak. Bu toprağın altına girilecek. Allah hesabını soracak bunun. Tamam. Şimdi ben şunu demek istiyorum. Bu adam böyle bir vahşet işledi, böyle bir cinayet işledi. Gündem ne? Gündemde Nurullah hadım edilsin, Nurullah idam edilsin, Twitter, gazeteler yazması lazım değil mi? Çünkü suçu işleyen bu. Ama ne yazıyorlar? Ne yazıyorlar? Medreseler kapatılsın, Kur'an kursları kapatılsın, tarikatlar kapatılsın diye yazıyor. Ne alaka kardeşim? Ne alaka? Medresedekiler, Kur'an kursundakiler mi yaptı bu işi? Bu adam, bu adam yaptı. Peki bu adam medresede mi okumuş? Bir Kur'an kursunda mı okumuş? Yok, adam üniversite mezunu. Ne Kur'an kursunda okumuş, ne bir medresede okumuş. O zaman niye medrese kapansın, Kur'an kursu kapansın, tarikatlar kapansın diyorlar? Çünkü bunlar meydan buldular, kapı açık buldular, bize saldırmaya çalışıyorlar. Aslında bu adamın bizimle şeyhliği var mı? Yok. Şeyh olması için bir silsilesinin olması lazım. Yüzlerce sene öteye dayanması lazım. Şeyhliği yok. Ondan sonra medresede okumuş yok, Kur'an kursunda okumuş yok. Ama suçlu biziz Bizi böyle Kur'an kursu kapatılsın, medreseler kapatılsın, tarikatlar kapatılsın diye saldırıya e, başlıyorlar bize. Neden? Çünkü bunların dedik ya mevzu ne? Bunlar bağ, bağcıyı dövmek istiyorlar, üzüm yemek istemiyorlar. Eğer hakkı, hakikati savunan insanlar olsalardı ne yaparlardı? Ne yaparlardı? Mesela H D P kapatılsın derlerdi. Niye? Çünkü H D P'li vekil istifa etti. Ne yaptı? E, ki o bir kadına tecavüz etti. Kadın da hayatta hala mahkemeye verdi. Ama siz hiç gündemde Twitter'da, Sözcü'de, Oda T V'de H D P kapatılsın, tecavüzcü, ırzı, hırs düşman diye bir yazı, bir köşe yazısı, bir başlık gördünüz mü? Görmediniz. Bunların e peki emniyette, peki poliste, peki askeriyede her alanda sahtekar oluyor, her alanda vatan haini, tecavüzcü oluyor. Hiç emniyet kapatılsın, hiç ondan sonra T S K kapansın, kapatılsın, hiç milli eğitim kapatılsın diyen var mı? Yok. Ama bir şey olduğu zaman hemen tarikatlar kapatılsın, medreseler kapatılsın. Neden? Çünkü bunların derdi üzüm yemek değil, bağcıyı dövmek. Bunlar ne kadın hakkı ne tecavüzü düşünüyorlar. Onlar bu kisveyi görünce kuduz köpek gibi suduruyorlar, saldıracak yer arıyorlar. İşte saldırmaların sebebi bu. Velhasıl arkadaşlar bizler hepimiz Müslümanız. Her zaman haktan yanayız. Haksızlığı, zulmü kim yaparsa biz her zaman onun karşısındayız. Buradan bu adamın yaptıklarına karşı biz yetkililerden buna acil cezalandırılmasını bekliyoruz ve buradan da e, bu adamın yaptığı pislikten dolayı Müslümanlara, İslamiyet'e, peygambere e, tacizci, tecavüzcü muamelesi yapanlara da e, cevap vereceğiz. Bizim dinimiz bırak tacizi, bırak tecavüzü, e, alan veren alan veren razı dedikleri o zina var ya, o zinayı yapana bile bizim dinimiz, bizim Allah'ımız, bizim peygamberimiz ölmeyi, öldürülmesini emrediyor. O zina var ya, alıp veren razı dedikleri, o zina yapanın bile öldürülmesini eğer bekarsa yüz sopa hem de acımadan vurulmasını ayetle Allah söylüyor. Bunu bildiriyorken bizi ve bizim dinimizi tacizi, tecavüzü göstermeye çalışan bu kitapsızlara, bu münafıklara, bu ateistlere karşı da Müslüman kardeşlerime sesleniyorum. Dininizi müdafaa edin. Bunların laflarının altında kalmayarak bu videoyu, bu tarz videoları paylaşarak bunların ağızlarının paylarını verin kardeşim.